Gençler geçen hafta
Hocam Batuhanlar giremiyormuş hocam. Şifre yanlış diyormuş.
bir daha denesinler.
X'i büyüğü yazsınlar. X'i.
X'i büyük yazacaklar.
Giriş çıkış yapsınlar. Gelen var bak mesela gelebiliyorlar. Demek ki arkadaşlar yanlış yazıyor. Devam edelim o zaman. Haydi bakalım. Gençler geçen hafta Kafkas cephesinde konuşmuştuk. Bu hafta da Çanakkale cephesindeyiz. Çanakkale cephesi nasıl bir cepheydi arkadaşlar Osmanlı Devleti için? Savunma cephesiydi. Savunma ne anlamına geliyordu? Yani bu cepheye bize saldırıyorlar. Atak pozisyonundalar. Biz de defans yapıyoruz. Çanakkale cephesi İngiliz ve Fransızların saldırılarıyla açılan cephedir. Özellikle arkadaşlar İngilizlerin sömürgeleri altında bulunduğu grupları da getirmişler beraberinde. Bu yüzden özellikle İngiliz ordusunun sayısı daha fazla. İngilizler ve Fransızlar neden Çanakkale'ye saldırmıştır? Kafkas cephesinde anlatmıştık. Rusya'da ekonomik bir kriz vardı değil mi? Bu ekonomik kriz beraberinde neyi getirecekti? Bolşevik ihtilalini. İngiltere'nin ve Fransızların amaçlarından biri arkadaşlar Rusya'ya yardım götürüp ekonomik krizin önüne geçmek. İlk amaçları neymiş? Rusya'ya yardım götürmek. Ekonomik kriz içinde olan Rusya'ya yardım götürmek. İkinci amaç İstanbul neydi arkadaşlar? Payitahtı. Osmanlı Devleti'nin kalpgahıydı. Yani başkenti. Bir devletin başkentini alırsam otomatikman onu işgal etmiş sayılır mıyım? Evet. İngilizlerin ve Fransızların amacı da arkadaşlar Boğazlar üzerinden, Çanakkale'den Boğazlar üzerinden İstanbul'a gelip İstanbul'u almak, başkenti işgal etmek ve Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmaktı. İkinci amaçları bu. Üçüncü amaç, Osmanlı Devleti savaş dışı kalırsa savaşın gidişatı nasıl değişecektir? Arkadaşlar Osmanlı Devleti savaş dışı kalırsa ne olur? Özellikle Almanya büyük bir insan gücünü kaybetmiş olacak. Neden? Hem Osmanlı Devleti'nin toprakları geniş, Avrupa ile bağlantısı var. Hem de İngiltere'nin ve Fransa'nın sömürgelerine giden yolun üstünde bir de ne faktör var? Halifelik faktörü var. Hem insan kaybı anlamında hem de ekonomik anlamda ne yapacak arkadaşlar?
İtilaf devletleri önde olmuş olacak. İttifak devletleri geri kalmış olacak. Arkadaşlar giremeyen arkadaşlara bir daha söyleyin, denesinler. Siz yazın. 3. İki tane amaç var. Birisi İstanbul'u işgal edip ne yapmak? Osmanlı'yı saf dışı bırakmak. İkinci amaç da ekonomik kriz içerisinde bulunan Rusya'ya yardım götürmek. Evet arkadaşlar bu 1, 2, 3, 14 tane gemi var. Haçlı donanması gibi düşünebilirsiniz. Kimin bu gemiler? İtilaf devletlerinin. Karşısında ne var arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin bulunmuş olduğu savunma hattı var. Çanakkale cephesinin haritası. İtilaf devletleri ne zaman geçmişti harekete? 18 Mart'ta Çanakkale'ye saldırıya geçmişlerdi. Ne oldu? Burada dünya bir destan izledi arkadaşlar. Özellikle Osmanlı Devleti'nin donanmasının olmadığı bir anda Türk askerinin nasıl iman gücüyle bunu durdurduğunu gösterdi. İlk göstergemizde arkadaşlar Nusret Mayın gemisinin döşediği mayınlar. Değil mi? Bu boğaz hattına döşediği özellikle şu mayınlar sayesinde arkadaşlar, bu hat sayesinde ne oldu? Düşmanın boğazları geçmesi engellendi. Seyit Onbaşı 256 kiloluk top mermisini hepimiz biliriz, değil mi? İtilaf Devletleri donanmasının en büyük gemisini vurmuştu. Düşmanın denizden geçmesini engelledik. Nusret Mayın gemisi ve Seyit Onbaşı ve arkadaşlarının Türk topçusunun desteğiyle ne yaptık arkadaşlar? Bunlara deniz yolundan İstanbul'a ilerlemelerini engelledik. Bunun peşine ne başladı o zaman? Kara harekatı başlayacak. Tamam. Ne yaptılar arkadaşlar? İtilaf Devletleri özellikle Anafartalar civarında Kanlı Sırt dediğimiz Seddülbahir ve Alçıtepe dediğimiz alanda ne yaptılar? Denizden karaya çıkarma yaptılar. Denizden karaya çıkarma yaptılar. Nereden? Gelibolu Yarımadası'ndan. Bu sefer denizden başarılı olamayınca karadan Çanakkale cephesine çıkarma yaptılar. Mustafa Kemal hatırlarsanız Balkan Savaşları sırasında nerede görevliydi arkadaşlar? Gelibolu'daki komutanlıkta görevliydi ve buradaki faaliyeti ona neyi sağlıyordu? Daha önceden bilgi sahibi olmasını sağlamıştı. Neresi hakkında? Çanakkale cephesi hakkında. Yani Mustafa Kemal Çanakkale'nin coğrafi yapısını çok iyi biliyor.
Çanakkale cephesinde Mustafa Kemal düşmanın nereden çıkarılabileceğini çok iyi biliyordu. Neden? Daha önceden çünkü bölge hakkında bilgisi var. Bu nedenle ne yapmış arkadaşlar? Düşmanın çıkarma yapabileceği yerleri tahmin ederek bunun için tedbirler almış, önlemler almış. Şimdi Mustafa Kemal'in hangi özelliğini gösterir? Bir şeyi önceden tahmin etme özelliği değil mi? Nedir bu? İleri görüş. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize yeni askerler, yeni kumandanlar gelebilir. Nerede söylüyor bunu arkadaşlar? Çanakkale cephesinde söylüyor. Ümidin tükendiği anda, ümitlerin azaldığı anda, ordunun gücünü kaybettiği anda ne yapıyor Mustafa Kemal? Şu sözü söylüyor. Çanakkale cephesinde bakın hangi sözün hangi cephede söylendiği, hangi savaşta söylendiği önemli. Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman zarfında yerimize yeni askerler, yeni kumandanlar gelebilir. Burada arkadaşlar Mustafa Kemal'in hangi özelliğini gösteriyor? Bir, liderlik var mı? Evet. Ne yapıyor arkadaşlar? Askerlerini motive ediyor, zafere inandırıyor. İkincisi hangisi? Cesaretli olması. Ne diyor? Biz ölsek de sorun değil diyor. Bizden sonrakiler bizim eksiğimizi kapatabilir diyor. Üçüncü olarak hangi özelliğe bakabiliriz? Devleti için yapmış olduğu, milleti için yapmış olduğu fedakarlığı, vatanseverliği görebiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Liderlik var mı? Var. Cesaretlilik var mı? Var. Aynı şekilde vatanseverlik var mı? Var. Demek ki bir sözden 3 tane kişilik özelliği çıkartabiliriz. Mustafa Kemal <clears throat> burada nerede savaşmıştı arkadaşlar? Özellikle Arıburnu, Conkbayırı ve Anafartalar'da İtilaf devletlerine karşı başarılı bir savunma yapmıştı. Ve bu yapmış olduğu savunmadan sonra hangi ünvanı almıştı? Anafartalar kahramanı ünvanını almıştı. Mustafa Kemal Çanakkale cephesinde, Arıburnu'nda, Conkbayırı'nda ve Anafartalar'da mücadele ediyor. Ve burada ne yapıyor arkadaşlar? Düşmanı karadan geçirtmiyor. Ve hangi ünvanı alıyor? Anafartalar kahramanı ünvanını alıyor. Mustafa Kemal'in Çanakkale Savaşları'ndaki başarıları.
Bakalım arkadaşlar nelermiş. Arkadaşlar Mustafa Kemal Çanakkale başarısında elde etmiş olduğu askeri ünvanlar var. Bunlardan ilkine Yarbay rütbesinden albay rütbesine yükseldi. O zaman sana soru sorduğunda Mustafa Kemal albay rütbesine hangi savaşta ulaşmıştır diye bir yerde sorarsa ne diyeceksin? Çanakkale cephesinde diyeceksin. İkincisi Mustafa Kemal Çanakkale savaşlarındaki mücadelesiyle arkadaşlar, başarısıyla ne yaptı? Hem Türk ulusu tarafından hem de dünya tarafından tanınmaya başlayan bir askeri deha oldu. Mustafa Kemal Çanakkale savaşlarındaki başarısı sonucu hem Türk dünyası, Türk milleti hem de dünya açısından son derece önemli askeri bir lider, askeri bir deha olduğunu kanıtladı. Ve bunu hangi giden yolda onu önünü açtı arkadaşlar? İşini kolaylaştırdı. Kurtuluş Savaşı'ndaki işini kolaylaştırdı. Tamam mı? Kurtuluş Savaşı'nda Türk halkının onu lider olarak görmesi neyden kaynaklanıyordu arkadaşlar? Çanakkale Savaşı'nda kendini kanıtlamasından. Devam ediyoruz. 3'e bakalım. Kurtuluş Savaşı'nın lideri olmasında etkili oldu. Dediğimiz gibi tanınmaya başlaması, buradaki askeri başarısı onu Kurtuluş Savaşı'nın lideri olmasında ve halkın ona olan inancının artmasında etkili oldu. Çanakkale Savaşı sonuçlarına baktığımızda arkadaşlar. Çanakkale Savaşı açılırken amaç neydi? İtilaf devletlerinin amacı, İngilizlerin ve Fransızların amaç şuydu. <clears throat> Ekonomik kriz yaşayan Rusya'ya Boğazlardan geçerek yardım götürmek. Bunun sonucunda arkadaşlar Boğazlardan yardım götürülemedi ve Kafkasya'dan da denediler. Orada da başarısız olunca Rusya'ya yardım gitmedi. Rusya Bolşevik ihtilali sonucunda ne oldu arkadaşlar? Çarlık Rusya yıkıldı. Yerine ne kuruldu? Sovyet Rusya kuruldu. Lenin önderliğinde Sovyet Rusya kuruldu. İkiye bakalım. Çanakkale Savaşı'nın kazanılmasıyla Birinci Dünya Savaşı'nın süresi uzadı. Arkadaşlar biz bu dersi anlattığımızda şöyle demiştik. Amerika'nın savaşa girmesi ne yapmıştı? Savaşın süresini kısaltmıştı. Çanakkale Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin başarısı ise ne yapmıştı? Birinci Dünya Savaşı'nın süresinin uzamasına neden olmuştu. Çanakkale Savaşı Birinci Dünya Savaşı'nın süresinin uzamasına neden oldu. Neden? Çünkü Çanakkale Savaşı'nda İtilaf Devletleri başarılı olsaydı ne yapacaktı? İstanbul'u işgal edecekti. Osmanlı'yı saf dışı bırakacaktı. Almanya ve Bulgaristan yalnız kalacak.
3. Bulgaristan İttifak Devletleri'nin yanında savaşa girdi. Neden? Osmanlı Devleti Çanakkale Savaşı'nda başarılı olunca. Özellikle Osmanlı Devleti Çanakkale Savaşı'nda başarılı olduğu için Bulgaristan'ın düşüncesini arkadaşlar Almanya ve Osmanlı Devleti bu savaşı kazanacak ve ben de bu savaşa gireyim çorbama bakayım diyecek. Kanal cephesi, bakın hatırlatalım tekrar. Çanakkale Savaşları. Çanakkale cephesi kimler tarafından açılmıştı? İngilizler ve Fransızlar. Amaç neydi? Rusya'ya yardım götürmekti. İkinci amaç da neydi arkadaşlar? İkinci amaç da İstanbul'u işgal etmekti. Osmanlı'yı saf dışı bırakmaktı. Peki ne oldu? Deniz savaşlarında Nusret Mayın gemisi ve Seyit Onbaşı'nın kahraman çabaları sonucunda ne yaptı arkadaşlar? Deniz Savaşı başarısız oldu. Kara Savaşlarında da Mustafa Kemal'in daha önceden coğrafi olarak bölgeyi bilmesi ve gereken tedbirleri alması Kara Savaşı'nda da başarılı olmamıza yol açtı. Mustafa Kemal bu savaşta hangi kazanımları elde etti arkadaşlar? Anafartalar kahramanı unvanı aldı. Yarbay rütbesinden albay rütbesine yükseldi. Türk dünyası, Türk milleti onu tanıdı ve bu da onu neyi kolaylaştırdı arkadaşlar? Çanakkale Savaşları. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda lider olmasına yol açtı. Çanakkale Savaşları'nın sonuçlarına baktığımızda yaklaşık 250 milyona kişi yakın insan hayatını kaybetti arkadaşlar. Rusya'ya yardım götüremeyen İtilaf devletleri ne oldu? Rusya'da ekonomik kriz çıktı. Bu ekonomik kriz sonrası arkadaşlar Çarlık Rusya yıkıldı. Yerine ne kuruldu? Sovyet Rusya kuruldu. Çanakkale Savaşı'nın Osmanlı Devleti'nin kazanması, yani İttifak Devleti'nin kazanması neye yol açtı? Birinci Dünya Savaşı'nın süresine uzamasına yol açtı. Daha sonra bu savaşta başarılı olunca Osmanlı Devleti Bulgaristan'da İttifak Devletleri'nin yanında savaşa girdi. Evet arkadaşlar, diğer bir cephemiz Kanal Cephesi. Ne diyorduk biz bu cepheye? Taarruz cephesi. 2K'ydı değil mi? Ya da Kakaleyte'ydi. Kafkas ve Kanal cephesi. Demek ki biz Kanal cephesine hangi açıdan bakacağız? Taarruz. Yani biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Saldıracağız. Forvet oynayacağız. Mısır, Süveyş gibi isimler de verilen Kanal cephesinde Osmanlı Devleti ne yapmış? Taarruz hareketi yapmış. Yani saldırmış. Kanal cephesinin olduğu alan şu gördüğümüz kısım arkadaşlar Süveyş kanalı. Osmanlı Devleti ne yapıyor arkadaşlar? Daha önce 19. yüzyılda İngiltere'ye kaptırdığı Mısır'ı geri almak istiyor.
Osmanlı Devleti'nin burayı açmasının amacı ne arkadaşlar? Daha önce İngilizlere kaptırdığı Mısır'ı almak istiyor. Aslında bize bunu yönlendiren kim? Almanya. Ne yapıyor? Kanal cephesinde başarılı olursa ne yapacak? İngilizlerin sömürgelerine giden yolları kontrol altına alacak. Almanya açtırıyor bize. İlk amacımız ne? Mısır'ı alarak hem kaybettiğimiz toprakları geri almış olacağız, hem de İngilizlerin sömürgelerine giden yolu ne yapacağız? Ele geçirmiş olacağız. Tamam mı? Kanal cephesi, taarruz cephesi Almanların isteği üzerine açılıyor. İki tane amacımız var. Birincisi, daha önce 19. yüzyılda İngilizlere kaptırdığımız Mısır'ı geri almak. İkinci olarak da arkadaşlar İngilizlerin sömürgelerine giden yolu, özellikle Güneydoğu Asya'ya giden yolu kontrol altına almak. Osmanlı Devleti iki kere saldırsa da ne olmuş? Başarılı olamamış ve geri çekilmek zorunda kalmış. Zaten bizim resmi anlamda tek başarılı olduğumuz cephe hangi cephesiydi arkadaşlar? Çanakkale cephesiydi. Yani Kanal cephesinde nasıl söyleyeceğiz biz? Eksi diyeceğiz. Tamam mı? Başarısızlık anlamında eksi söyleyeceğiz. Buraya yazalım. Eksi. Tamam mı? Başarısızız burada. Devam ediyoruz. Filistin-Suriye cephesi. Yine bu da nasıl bir cepheydi arkadaşlar? Savunma cephesiydi. Filistin-Suriye cephesi, savunma cephesi. Bu cephede de nelerle karşılaştık? Görelim. Filistin, Suriye nerede arkadaşlar? Günümüzdeki topraklar. Yani Suriye'nin güneyindeki alan. Kanal cephesinde ne yaptık arkadaşlar? Kanal cephesi bizim taarruz cephemizde. Bu cephemizde Osmanlı Devleti saldırısında başarısız oldu. Bunun üzerine ne oldu arkadaşlar? Bu başarısızlığın üstüne İngilizler Osmanlı Devleti'nin üzerine saldırıya geçti. Yani biz burada ne yapacağız? Savunma yapacağız. Kanal cephesinden sonra ne yaptı İngiliz ordusu? Şam'ın iç bölgelerine kadar ilerledi. İngilizlerin kandırdığı Arap kabilelerinde yardımıyla ne yaptılar arkadaşlar? İngilizler Filistin'den Suriye'ye doğru kolayca ilerlemiştir. Benim dikkat etmem gereken nokta şu. Ne yapıyor arkadaşlar? Arap kabileleri yardım ediyor. Halbuki biz devleti dağılmak için ne demiştik? Devleti dağılmaktan kurtarmak için şunu demiştik arkadaşlar.
İslamcılık demiştik. Eğer bütün dünya Müslümanları halife etrafında toplanırsa Osmanlı Devleti dağılmaktan kurtarılır demiştik. Ama ne yaptık? Filistin-Suriye cephesinde Araplar bize hainlik etmiş oldu. Yani İslamcılık politikası önemini kaybetti. Devam ediyoruz. Ağustos 1918'de kim atanıyor arkadaşlar? Çanakkale'den sonra Mustafa Kemal nereye geliyor? Filistin-Suriye cephesine geliyor. Zaten Mustafa Kemal'in görev aldığı cepheler hangileriydi? Çanakkale, Kafkas ve Filistin, Suriye. Mustafa Kemal 1918'de bu cepheye atanıyor arkadaşlar. İngilizlere karşı ne yapıyor? Beraberindeki Alman ordusuyla beraber müttefik kuvvetlerle İngilizlere karşı savunma yapıyor. Osmanlı Devleti ne yapmış arkadaşlar? Daha fazla toprak kaybetmemek için Mondros Ateşkes Antlaşması ile savaştan çekilmiştir. Zaten bu sürede ne açıklanıyor? Savaşı Almanya savaştan çekiliyor. Bunun sonucunda da ne oldu? Biz de yenik sayılmış oluyoruz. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalayarak Filistin-Suriye cephesinden çekildik arkadaşlar. <clears throat> Hicaz-Yemen cephesi diğer bir savunma cephemiz. Hicaz ve Yemen cephesi. Arkadaşlar Hicaz neresi? Kutsal bölge değil mi? Bizim için Müslümanların kutsal bölgesi. Ne var burada hocam? Mekke ve Medine var. Peygamber Efendimizin bulunduğu kutsal topraklar var. Kabe-i Şerif'in olduğu ve Yemen Körfezi arkadaşlar. Yine nasıl bir cephe? Savunma cephesi. Başarılı mıyız? Başarısız. Kutsal topraklar olan Mekke ve Medine'de yapılan savunma savaşıdır. Amacımız ne arkadaşlar? İşte bu mübarek iki şehri, Harameyni kaptırmamak. Mekke ve Medine'yi İngilizlere kaptırmamak. Peki burada ne oldu hocam? Yine İslamcılık politikasının çöktüğünün kanıtlarından biri olan bir olay yaşandı. Mekke emiri olan Şerif Hüseyin, Suud ailesinin üyesi olan Şerif Hüseyin ne yaptı arkadaşlar? İngilizlerle işbirliği yaptı. Osmanlı Devleti'ne karşı İngilizlerle birlikte savaştı. Neden peki bu arkadaş bunu yapmış? Demişler ki sana her millete bir devlet demiş zamanında bizim atalar demiş. Sana da demiş burayı verelim demiş. Ne yapmış o da? Osmanlı Devleti'ne karşı İngilizlerle işbirliği yapmış. Peki burada destan yazan kim arkadaşlar? Allah rahmet eylesin. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa. Yaklaşık 6 ay boyunca bu mübarek iki şehri savunmak için ne yapıyorlar arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nden yardım gelmemesine rağmen İngilizlere karşı başarılı savunmalar yapıyorlar. Hatta ne söyleniyor? Arkadaşlar Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa ve beraberindeki askerlerimizin Çekirge yiyerek açlıktan öldüğünü, açlıktan ölmekten kurtulduklarını söylüyorlar. Böyle bir hikayemiz de var. Fahrettin Paşa önemli arkadaşlar. Medine Müdafi olarak da bilinir. Medine Müdafi olarak da bilinir. Aynı zamanda başka ne olarak da biliniyor? Çöl Kaplanı olarak da biliniyor. Bilginiz olsun. Çöl Kaplanı Fahrettin Paşa hangi cephedeymiş arkadaşlar? Hicaz Yemen cephesi. Hicaz Yemen cephesi nasıl bir cepheymiş? Savunma cephesi. Nereye savunacakmışız? Mekke ve Medine'yi. Kutsal topraklar. İngilizler bağımsızlık vaadiyle Arap kabileleri kendi yanına çekmişti. Ne demişti? Sana bir devlet demişti. Fahrettin Paşa İngilizler tarafından desteklenen Mekke Emiri Şerif Hüseyin'e karşı Medine'yi başarılı bir şekilde savunmuştu. Kutsal yerleri savunmak için ne kadar dirensek de başarılı olduk mu? Hayır. Ve savaşı kaybettik arkadaşlar. Son savunma cephemiz olması lazım. Irak cephesi. Irak görüyorsunuz arkadaşlar. Irak cephesi hepimizin bildiği üzere nasıl bir alan? Petrol açısından zengin kaynaklara sahip bir alan. Petrol açısından zengin kaynaklara sahip bir alan. Bu cepheyi kimler açacak? İngilizler açacak. Yine biz burada ne yapacağız? Savunma yapacağız. Bakalım şimdi neler oluyor. 1916 yılında Basra Körfezi'nden saldırmasıyla açılan cephedir. Kimin? İngiliz. İngilizlerin Basra Körfezi'nden, Akdeniz'den geçip Basra Körfezi'nden Irak'a saldırması üzerine yapılan, açılan cephedir. Hangi hat üzerinde? Özellikle Musul, Bağdat ve Basra üzerinde. Bu alanlar nasıl alanlar arkadaşlar? Petrol bölgeleri. Zengin petrol kaynaklarına sahip bölgeler. Neden İngilizler Irak cephesini açtı arkadaşlar? Birinci amaçları ne? Bu Musul, Kerkük, Bağdat ve Abadan'daki, Basra'daki petrolleri ele geçirmek. Osmanlı Devleti'nin hakimiyeti altında olan özellikle Irak ve İran arasındaki Orta Doğu petrollerini ele geçirmek. İkincisi ne yapmışlardı? Çanakkale cephesinde açmalarının sebebi ekonomik krizde olan İngiltere'ye, ekonomik krizde olan Rusya'ya yardım götürmekti. Burada başarılı olamadılar. Bu sefer ne yapıyorlar arkadaşlar? Karadan deniyorlar. Karadan deniyorlar. Demek ki ikinci açılış amaçlarında neymiş? Rusya'ya yardım götürmek. Evet arkadaşlar, son yıllarda tekrar kutlamaya başladığımız, 1950 yılında yasaklanmış, daha sonra tekrar kutlamaya başladığımız Kutul Amare Zaferi. Bu zafer önemli arkadaşlar. 2 sene falan oldu herhalde tekrar kutlanmaya başlayalı. Hiç soru çıkmadı bununla ilgili. Demek ki bu nedir arkadaşlar? Artık kutlanmaya başladıysa bu Zaferle ilgili soru gelebilir. Bu nedenle iyi dinleyin. 29 Nisan 1916 tarihinde Süleyman Halil Kutpaşa komutasındaki Osmanlı ordusu Kutul Amare denilen yerde İngiliz askerleri ve komutanları General Townsend'i ne yaptı arkadaşlar? Esir aldı. 29 Nisan 1916'da Süleyman Halil Kutpaşa ne yapmış arkadaşlar? Osmanlı ordusu olan Kutul Amare'de kime esir almış? İngiliz askerlerini ve İngiliz generali Townsend'ı esir almış. Yani bu bir başarı mı? Evet. Kutul Amare'de büyük bir zafer kazanarak, bakın burası arkadaşlar, Kutul Amare'deki büyük bir zafer kazanarak İngilizleri durdursak da İngilizler sömürgelerinden getirdiği yeni askerler ile ilerleyişe geçmiştir. Özellikle nereden? İşte Hindistan, Pakistan, Avustralya gibi bölgelerden yeni askerler getirerek tekrar ne yapıyor? İran içlerine kadar ilerliyorlar arkadaşlar. Bağdat'ı alan İngilizler Musul önlerine geldiğinde Osmanlı Devleti daha fazla toprak kaybetmemek için ne yapmış? Mondros Ateşkes Antlaşması ile savaştan çekilmiştir. Mondros Ateşkes Antlaşması ile savaştan çekilmiştir. Osmanlı'nın savaştan çekilmesi ne yaptık arkadaşlar? Mevcut olan Suriye ve Irak cephelerinde şu alanda Osmanlı Devleti ne durumdaydı zaten? Yenik durumdaydı. Savaşa daha fazla devam ederse daha fazla toprak kaybedebilirdi. Bu nedenle ne yapıyor? Savaştan çekiliyor. Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalıyor. Bulgaristan arkadaşlar 29 Eylül 1918'de savaştan çekilince Osmanlı Devleti'nin ne yapıyor? Almanya ile kara bağlantısı kesilmiş oluyor arkadaşlar. 1918'de Bulgaristan savaştan çekilince ne oluyor arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nin Almanya ile kara bağlantısı kesilmiş oluyor. Almanya ile kara bağlantısı kesilmiş oluyor. Buraları zaten Yunanistan, Sırbistan, Romanya bunların hepsi müttefik devletler, yani itilaf devletlerinden. Bizim bunlarla o zaman bir bağlantımız kalacak mı? Kalmayacak. Bu da ne yapacak arkadaşlar? Bunlardan bize yardım gelmesini önleyecek. Yardım gelmesini önleyince de ne yapacak biz? Ekonomik olarak hem de kazanım olarak sıkıntı yaşayacağız. Bu nedenle savaştan çekilme kararı alacağız. Devam edelim yine savaştan çekilmemizin nedenlerine.
Osmanlı Devleti'ni savaşa sokan muhteşem üçlü Cemal, Talat ve Enver Paşa, İttihat ve Terakki yöneticileri ne yaptı arkadaşlar? Ülkeyi terk etmişti savaş sırasında. Amerikan Başkanı Wilson'un yayınlandığı Wilson ilkelerine güvenilmesinden dolayı Osmanlı Devleti savaştan çekilmiştir. Osmanlı neden Mondros'u imzalayıp savaştan çekilmiş? Bir nedeni de ne arkadaşlar? Amerikan Başkanı Wilson'un yayınladığı ilkeler. Ne diyordu burada? Yenen devletler, yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak. Yenen devletler, yenilen devletlerden savaş ve toprak olarak tazminat almayacak. Biz de ne yapıyoruz? Buna güveniyoruz. Hani yenildik ama bizden kimse toprak almayacağız diyoruz. Ama böyle bir şey olacak mı? Tabii ki olmayacak. Savaş sonunda yenen devletler ile yenilen devletlerden ne almayacak diyor arkadaşlar? Yenen devletler, yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak almayacak. Kim diyor bunu? Wilson amca. Her ulus ve Türkler nüfusunun çok olduğu bölgede kendi devletini kuracak. Yani Anadolu'da Türk nüfusu fazlaysa biz Türkiye'yi kurabilirmişiz. Bütün barış anlaşmaları açık olacak ve bu anlaşmalar başka milletler arası gizli anlaşmalar yapılmayacak. Peki buna uyuldu mu? Hayır. Özellikle İngiltere, Fransa ve o dönemdeki artık Sovyet Rusya ne yaptı arkadaşlar? Gizli anlaşmalar yaptı. Bu nedenle ne olacak? Hatta Rusya bunu çekildikten sonra açıklamıştı, savaştan çekildikten sonra. Evet arkadaşlar, burada kalalım. İkinci ders devam edelim.
İyi günler hocam.
Etkinlikleri yapalım. 15 dakika ara verelim. Ondan sonra yine buluşalım.